Alıç sirkesinin faydaları. Elma ve üzüm sirkesi gibi yaygın kullanıma sahip olmayan fakat son dönemde de popülerleşmeye başlayan alıç sirkesi antioksidan ve antiseptik özelliğine sahiptir. Alıç sirkesinin şifa dolu faydalarını düşündüğümüzden fazladır. Alıç meyvesi geçmişte İbn Sina'nın reçetelerinde bile yer alır. Kalp sağlığından cilt sağlığına kadar pek çok hastalığa iyi gelen alıç meyvesinin sirkesini tanıyacağız. İşte alıç sirkesi ne işe yarar, faydaları ve zararları. Alıç sirkesinin faydaları: İdrar söktürücü özelliği vardır. Mideyi rahatlatmaya yardımcı olur. Grip, soğuk algınlığı gibi enfeksiyonlara karşı vücut direncini arttırır. Kalp ve damar hastalıklarına karşı koruma sağlar ve kalp ritmini düzenler. Damarlardaki kan akışını hızlandırmaya yardımcıdır. İçinde bulundurduğu vitaminlerle vitamin ihtiyacını karşılar. Uykusuzluk problemi yaşayanlar için tavsiye edilir. Vücuda dinginlik verir, stres azaltır, yüksek tansiyon düşürmeye yardımcı olur. Kansızlık tedavisinde kullanılır. Mide parazitlerini gidermeye yardımcıdır. İnsülin dengesini korur, damar sertliğine iyi gelir. Alıç sirkesinin zararları. Bünyenizin alerjik bir reaksiyonu yoksa gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Fakat her şeyde olduğu gibi fazla tüketiminde alıç sirkesinin de zararları tehlikeli olabilir. Kalp çarpıntısı, baş dönmesi, mide bulantısı, kanlı idrar ve bağırsak problemleri şeklinde şikayetler fazla tüketim sonucu ortaya çıkar. Lütfen kullanmadan önce doktorunuza danışınız.